Allah Teala diyor ki ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallah. Allah'a çağıran şu insanlardan daha güzel sözlü kim olabilir? Kuran-ı Kerim'de sık sık diğer inanç mensuplarına hitap edilirken de sizi de yaratan beni de yaratan Allah'a dönmeleri, muhatapların inanmaları ve ona kulluk etmeleri isteniyor. Yani benim Rabbim derken bile orada insanları dışlamamak, evet senin de Rabbin, benim de Rabbim, hepimizin Rabbi olan, bizi yaratan, bizi yoktan var eden ve bizim hayatımıza yön verecek ilkeler koyan Rabbimize hep beraber teslim olalım. Ben sana veya sen bana teslim olmak veya uymak, uydur uymaya çağırmak değil. Ya hep beraber Allah'a yönelelim, Allah'a çağıralım. Siz insanlara birri, iyiliği emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bir beş yirmi dört programında daha sizlerle birlikteyiz. Namaz gönüllüleri olarak özellikle içinde bulunduğumuz şu zaman diliminde davet ve tebliğ faaliyetlerine, emri bil maruf nehyanil münker faaliyetlerine, irşat faaliyetlerine daha bir hız vermemiz ve daha önem vermemiz gerektiği kanaatindeyiz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili ayet-i kerimelere inşallah yer vereceğiz ve bunlarla ilgili bazı kısa açıklamalar yapacağız. Fussilet suresinin otuz üçüncü ayetini gündeminize taşımak istiyorum. Estağfirullah, Bismillah. Ve ben ahsenu kavlen mimmen daa ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Arapçası böyle. Evet, burada üç tane husus var. Allah Teala diyor ki ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallah. Allah'a çağıran şu insanlardan daha güzel sözlü kim olabilir? Mimmen daa ilallah. Doğrudan Allah'a çağırıyor. Kuran-ı Kerim'de sık sık diğer inanç mensuplarına hitap edilirken de sizi de yaratan beni de yaratan Allah'a dönmeleri, muhatapların inanmaları ve ona kulluk etmeleri isteniyor. Yani benim Rabbim derken bile orada insanları dışlamamak, evet senin de Rabbin, benim de Rabbim, hepimizin Rabbi olan, bizi yaratan, bizi yoktan var eden ve bizim hayatımıza yön verecek ilkeler koyan Rabbimize hep beraber teslim olalım. Ben sana veya sen bana teslim olmak veya uymak, uydur uymaya çağırmak değil. Ya hep beraber Allah'a yönelelim, Allah'a çağıralım. Mimmen daa ilallah. Allah'a çağırandan ve amele salihen. Sadece sözle, lafla, efendim güzel sözlerle, tabii ki hikmetle bunları da konuşacağız. Anlatmaktan ibaret değil. Bu anlattıklarımızı, söylediklerimizi Allah'ın çağrısını, Allah'ın ayetlerini, emir ve yasaklarını hayatımıza hakim kılmak, emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmak suretiyle hep beraber Allah'a tabi olalım. Allah'a uyalım. Allah'ın emri olan Kuran-ı Kerim'e, Allah'ın kitabı olan Kuran-ı Kerim'e ve onun yaşayan Kur'an olan peygamberi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alalım, ona uyalım. Fakat burada amile salihan, eğer biz bu söylediklerimizi tebliğci, davetçi, emri bil maruf, nehyanil münker yapan, tavsiye konumunda olan insanlar olarak biz bu anlattıklarımızı uygulamazsak, hayatımıza yansıtmazsak muhataplarımız bu çelişkiyi fark edeceklerdir. Nitekim Bakara suresinin baş taraflarında siz insanlara birri, iyiliği emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Estağfirullah, ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum. Böyle bir çelişkiye de düşmeden salih ameller işlemek, namaz başta olmak üzere, vaktinde, huşu içinde, sadece kabuk ve şekilden ibaret değil, gerçekten bizi huzura taşıyan, huzuru ilahiye taşıyan ve gerçekten iç huzura aynı zamanda taşıyan namazlar kılmak ve elbette ticaretimizi, siyasetimizi, insan ilişkilerimizi, komşuluğumuzu, aile hayatımızı, hayatın bütün alanlarını, e, trafikten tutun da ne bileyim teknolojide, sosyal medyada gezinirken de bir ahlakı, bir Rabbani, Rabbimizin bizim için koyduğu ilkeleri ayakta tutmak, bunlara uymak. Bu da yetmez. Ve gâle inneni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım diyen. Şimdi kimlik olarak insanlar bir yere çağırırken ya benim hizbime gel, benim tarikatıma gel, benim vakfıma gel, derneğime gel, partime gel, takımıma gel, efendim bana gel değil de ben Müslümanlardanım deyip İslam'a gel, Müslüman olmaya çağırmak. Kimlik olarak Allah bize Müslüman ismini verdi. Huve semmâkümül müslimin, Hac suresinin son ayetinde. Dolayısıyla biz bu kimliğe bürünmeliyiz ve insanlara da böyle bir kimliğe, Müslüman olman yeterlidir. Ahmetçi, Mehmetçi, falancı filancı olmanı sana telkin etmiyoruz. Senin sadece Müslüman olman, Allah'a teslim olman, benim de ona teslim olmam, hep beraber ona teslim olmamız Allah'ın bizden istediği şeydir. Özetlersek şöyle bir söylem sahibi, şöyle bir iddia sahibi ve aynı zamanda söylediklerini uygulayan kimseden daha güzel sözlü kim vardır? Ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallah. Doğrudan Allah'a çağırandan daha güzel sözlü kim vardır? Ama yetmez ve amile salihen, salih ameller işleyen, namaz, oruç, hac, zekat gibi bütün ibadetlerini ve bütün ilişkilerini, bütün hayat ilkelerini Kur'an ve sünnete göre ayarlayan ve ben Müslümanlardanım, ben sadece Müslümanım, Allah'a teslim olanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Rabbim böyle güzel sözlü olmayı, güzel amelli olmayı ve insanlara İslam'ı böylesine aktarırken, anlatırken, Allah'a çağırırken yanlış yapmadan, hatalara düşmeden en güzel tarzda İslam'ı tebliğ ve temsil etmeyi Rabbim nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun aziz kardeşlerim.